Geç çocuğum, geç, geç. Hayret bir şeysin Cahit. Yani komandoyum dersin, güçlüyüm dersin ama iki tane poşet taşımaya gelince hiçbir şey eline almazsın.
Bize komandoluk eğitimini silah ve mühimmat taşımak için verdiler Neriman. Getir silahları, topları, mermileri acayip taşırım. Ama böyle iş poşet taşımaya gelince orada komandoluk kapsamından çıkıyor.
Bana bak. Senin komando hikayelerin gerçeklik kapsamından çıkıyor, atmasyon kapsamına giriyor. <laughs> Otur çocuğum şuraya, otur, otur. Koy şunları.
Yahu Neriman, biz her gün bir kere markete gitsek senin yemek yapmana gerek kalmaz.
He. Niye?
Çünkü orada tadımlık olarak verilen şeylerden onar yirmişer tane yiyerek karnımı doyurdum ben. <laughs>
Cahit. Vallahi çok ayıp ediyorsun. Böyle şey söylenir mi? Bu hırsızlığa girer.
Evladım, herkes biraz hırsız değil midir zaten?
Cahit. Bak nasıl mahcup etti çocuğu. O nereden bilsin hırsızlığı? O saf, saf bir köylü delikanlı. Yavrum benim.
Ben ne dediğimi biliyor muyum Neriman? Yorgunluktan geberdim. Ya ben böyle işler için çok yaşlandım Neriman.
Ama yemek yemek için pek yaşlı durmuyorsun.
Ha, o kadar da hafife alma. Onca şeyi yemek kolay mı zannediyorsun?
Tamam tamam, hadi çok konuşma. Topla şu torbaları. Götür mutfağa. Ben de oğlumuzu yıkayacağım. Gel oğlum gel.
Oh, oh! Senin kocan olmak yerine oğlun olmak varmış be.
Sus dedim Cahit. Topla şunları, mutfağa git. Gel oğlum.
Yok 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 yok.
Yok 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 yok. Olmaz. Yıkanacaksın. Yıkanacaksın. Bak sabahtan beri dolaştın, markete gittik, terledin. Şöyle bir soyun, dökün sıcak sıcak suları. Hadi.
Yok ben almayayım. Yok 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 almayayım.
Yıkanacaksın. Bakma benim bu kadar böyle <laughs> sevimli gözüktüğüme. <laughs> Kızınca çok cadıyımdır.
Ben şahidim.
İstediğim her şey yapılmalı. Gel çocuğum, gel yıkan. Gel yavrum, gel. Topla şunları Cahit. Geç, geç. Ay, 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 ay. Cahit. Bak oğlumuza gömlek, pantolon ne kadar güzel yakıştı.
Evet. Pantolon ve gömlek çok yakıştı ama parasının benim cebimden çıkması hiç yakışmadı.
Cahit, yani şu dünyayı dolaşsan senin kadar patavatsızına rastlayamazsın.
Patavatsızını bilemem ama benim kadar salağını bulamayacaklarına eminim.
Sen buna bakma çocuğum. Bu arada sırada böyle hırlar. Oh! Hadi sana çok güzel portakal suyu sıktım. İç bakalım. Gel. Hadi.
Görüyorsun değil mi evlat? Bana patavatsız diyene bak. Sana sıkma portakal suları, bana kurşun gibi laflar.
Söyle bakalım oğlum. Evli misin?
Evet.
Ben de seni akıllı bir şey zannetmiştim.
Çocuk var mı?
Var bir tane.
Erkek kız?
Bir erkek, bir kız.
Bir tane çocuğum var demiştin evladım.
Heyecanlandım da şaşırdım, iki tane.
Yani 30 tane çocuk olsa insan karıştırır da iki tanenin nesini karıştırdın pek anlayamadım doğrusu.
Görüyorsun değil mi Neriman? Evlilik böyle bir şeydir işte. İnsandan ne kafa bırakır ne beyin.
Bana bak Cahit. Öyle iğneli iğneli laflar söyleyip durma. Kafana atarım şu vazoyu. Ne beyin kalır ne kafatası.
Sustum.
Hey yavrum, demek evlisin.
Ha, evet.
İki çocuğun var. Biri erkek, biri kız. Son kararın. İyi düşündün.
Evet.
Bu kadar şeyi söyletmeyi bile 3 saatte başardık Neriman.
Evet, vallahi kendimi sorgu odasındaki polis gibi hissetmeye başladım. <laughs>
Sen kötü polis ol, ben de iyi polis.
Cahit.
Sustum.
Ne iş yapıyorsun çocuğum?
Ben
Ben tercüme edeyim, arkadaş işsizmiş. Böyle kemküm durumları arkadaşın işsiz olduğunu gösterir.
Hiç şaşmadım.
Evet.
Vallahi şaşmadım. Çünkü bu çocukta ifade bozukluğu var. Yani kendini ifade edemiyor. Bir şey soruyorsun böyle hı, hı, hı.
Hı.
Olmaz ki. Böyle olursa iş bulamaz ki bu çocuk. Cahit,
Hı.
senin eski arkadaşların vardır. Bu çocuğa bir iş bulabilir misin?
Bulurum.
Nerede?
Karacaahmet'te. Benim bütün arkadaşlarım orada.
Nereye oğlum?
ben
Tuvalete. <laughs> Orası değil çocuğum. Demin banyoya girdin ya, onun yanındaki kapı.
ben yok.
Kapat kapıyı, kapat, kapat. Kapat, gel, gel. Bak börek yaptım, çay da demledim. Hadi gel otur da iç, gel.
Ben gideceğim.
Anladım. Tabii, genç adamsın, bizden sıkıldın. Doğru. Peki çocuğum, ama yalnız sakın uzaklaşma. Bak burası İstanbul, koskocaman bir yer. Burada kaybolursun. Vallahi de billahi de kaybolursun.
Oo, merhaba evlat. <laughs> Akşam için bir sürü ıvır zıvır aldım Neriman. Yemekten sonra belki film seyrederiz diye.
Hayatım, misafir varken film seyredilir mi?
He.
Bak zaten çocuk sıkıldı bizden. Dolaşmak istiyor biraz. Hadi beraber dolaşın da kaybolmasın bari.
Kesinlikle kaybolmaz. Dışarısı polis dolu. Şu azılı hırsızı arıyorlarmış. Kaybolsa bile polislerden birine sorar, adresi derhal bulur.
Ha, İyi, bizim karakolun polisleri mi?
Hatta senin arkadaşlarından birinin oğlu da var orada. Polis Sedat. Ya.
Sedat.
He.
Burada mı?
Burada, dışarıda.
Ay dur ben çağırayım onu.
Her yere bakın, tamam mı?
Anlaşıldı amirim.
Hadi bakayım.
Sedat!
Ha, buyur Neriman teyze.
Sedat! Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Bak Sedat'cığım, bu bizim Metin'in asker arkadaşı. <laughs> Yazık sabahtan beri bizden sıkıldı burada. Çıkıp dolaşmak istiyor ama İstanbul'u hiç bilmiyor. Vallahi kaybolur diye korkuyorum. Bir yanımda dur da eşlik ediver şuna.
Ne demek Neriman teyzemiz de öylesine geziyoruz zaten. Gelsin bize takılsın. Hem lak lak ederiz hem de gezmiş olur işte.
Heh, iyi. Bak yalnız bana emanet, Allah korusun bir şey olur. Çok dikkat et ha.
İstersen koluma kelepçeli ver Neriman teyze.
Ay bunun annesi de böyle çok esprilidir ayol. <laughs> Serseri.
Yalnız ben bu arkadaşı daha önce görmüş gibiyim. Bir yerden tanıyorum gibi sanki.
Yok, sanmam. Aa. Ben de ilk defa gördüm. Metin'in asker arkadaşı ta ne zamanda.
İnsanlar çift yaratılmış derler.
Çok acıktım. Ben börek yiyeyim.
Ah canım, bak acıktı böreksi. Gel sen de ye, gel.
Beni arkadaşlar bekler Neriman teyze, ben gideyim.
Peki yavrum, peki. Sağ ol. Allah razı olsun. Hadi annene çok selam söyle.
Baş üstüne.
<laughs> Sağ ol yavrum, sağ ol. Görüyorsun değil mi Cahit? Çocuk gezmek yerine benim böreklerimi tercih etti.
Ya.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.